Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkesi çok yakından ilgilendiren haberleri sizlerle paylaşacağım. Hollanda'da sekiz kişi internetten almış olduğu ağrı kesiciler nedeniyle yaşamını yitirdi. Olay otuz yaşındaki bir erkeğin yaşamını yitirmesinin ardından ortaya çıktı. otuz yaşındaki bu kişi internetten ağrı kesici siparişi verdi. Yapılan araştırmanın neticesinde bu kişinin ardından yedi kişinin daha almış oldukları bu ağrı kesiciler nedeniyle hayatını yitirdiği ifade edildi. Olayla ilgili savcılık soruşturması devam ediyor. İnternetten ilaç alınmasıyla ilgili belli ki çok ciddi bir güvenlik açığı var. Sahte ilaç üretiyorlar. Bu sahte ilaç konusu dünyanın maalesef pek çok noktasında mevcut. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz yine Hollanda'dan. Hollanda'da iki bin yirmi altı Ocak ayı itibariyle çalışma saat ücretlerinde bir artış meydana gelecek. Şu anda çalışma saat ücreti on dört nokta kırk euro iken bakalım ne kadar olacak? yirmi bir yaş ve üzerinde olanlar için on dört nokta yetmiş bir euro olacak. yirmi yaşında olanlar için on bir nokta yetmiş yedi euro, on dokuz yaşında olanlar için sekiz nokta seksen üç euro, on sekiz yaşında olanlar için yedi nokta otuz altı euro, on yedi yaşında olanlar için beş nokta seksen bir euro, on altı yaşında olanlar için beş nokta sıfır yedi euro, on beş yaşında olanlar için dört nokta kırk bir euro olacağı belirtildi. Peki değerli izleyicilerimiz, bu tablo insanların maaşını nasıl etkileyecek? Hesaplamalara göre haftada kırk saat çalışan bir asgari ücretlinin hesabına iki bin yirmi altıda aylık on dokuz nokta altı euro zam gelecek. Bir ayda on dokuz nokta on altı euro. Haftada çalışma süresi otuz altı veya otuz sekiz saat olanlar için bu artış sadece on iki euro olacak. Değerli izleyicilerimiz, bir diğer hesap şu: önümüzdeki yıl brüt üç bin sekiz yüz yetmiş beş euro geliri olan orta gelirli bir kişinin maaşı otuz dört nokta altmış yedi euro artacak. Peki değerli izleyicilerimiz, sizce yapılan bu zamlar Hollanda'da yaşamak için yeterli mi? Görüşünüzü bekliyorum. Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Hollanda'da akıl almaz bir olay. seksen beş bin euro para cezası bir kadına yazıldı. Neden yazıldı?
sosyal yardımı haksız yere aldığı tespit edildi. Bakın enteresan bir olay. Azerbaycanlı bir kadın iki bin yirmi üç yılı başında artan enerji giderlerini karşılamak için belediyeden ek yardım talep etti ve başvurusuna elektrik ve doğalgaz faturalarını ekledi. Ve ardından belediye sosyal yardım almasına herhangi bir engel durum yok dedi ve sosyal yardım ödemeye başladı. Ve geçtiğimiz günlerde bu kadınla ilgili bir soruşturma yapılıyor. Bakıyorlar, yıllık su tüketimi sadece altı metreküp. Bu miktar değerli izleyicilerimiz günde sadece bir kez tuvalete gitmek ya da haftada sadece bir kez duş almak anlamına geliyor. Bir anormal bir durum olduğunu su tüketiminden anlıyorlar. Gaz tüketimine bakıyorlar, on dokuz ile otuz metreküp arasında yıllık. Buna karşılık Hollanda'da bir kişinin ortalama yıllık gaz tüketimi sekiz yüz kırk metreküp. Ve uzmanlar diyorlar ki bu kadın bizden sosyal yardım alıyor ama görüyoruz ki hiçbir tüketimi yok. Daha sonra araştırma yapıyorlar arkadaşlar. Bu kadının bu evi kullanmadığına kanaat getiriyorlar. Ve ardından kadın nasıl bir savunma yapıyor? Bakın diyor ki ben çok tutumlu biriyim. Elektrikleri gerekli olmadıkça asla yakmam. Gece bile olsa, akşam bile olsa yakmam. Evimde sadece buzdolabını çalıştırırım diyor. Soğuk günlerde ısınma sistemini açmam. Battaniye ile otururum diyor. Yine bu kişinin değerli izleyicilerimiz çöp çıkarmadığı da ortaya çıkıyor. Diyor ki çöpünü de kızıyla Amsterdam'a giderken tren yolculuğu sırasında yanına aldığını, kızının attığını yolda ifade ediyor. Tabii uzmanlar durumu inandırıcı bulmuyor. Mahkemelik oluyor. Mahkeme seksen beş bin euro para cezasına bu kadını çarptırıyor. Arkadaşlar siz bu kadınla ilgili ya da haksız yere sosyal yardım alanlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Değerli izleyicilerimiz, Amsterdam'a turist istenmiyor. Devlet önümüzdeki yıl konaklama vergisini arttıracak biliyorsunuz. Amsterdam'da konaklamanın yani otel giderinin yüzde on iki buçuğu civarında bir ek vergi alınıyor. Bu miktarın arttırılmasına karar verildi. Yeni vergiler gelecek. Bu vergilerle elde edilen paralarla Amsterdam'daki turizm tesisleri devlet tarafından satın alınacak ve otel hizmeti, turistik hiçbir hizmet buralarda verilmeyecek ki kimse gelmesin diye değerli izleyicilerimiz. Çünkü artık Amsterdam'da yaşamak mümkün değil diyorlar. Bu kadar turist çok fazla diyorlar. Hollanda ekonomisi açısından ya da Hollanda'nın turistlere bakış açısı noktasında nasıl bir değerlendirmede bulunacaksınız? Lütfen yorum bölümüne yazınız. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Belçika'dan. Belçika'da yaşayan Murat ve Ayşe çifti geçtiğimiz günlerde ikinci el bir araç aldılar. yirmi altı bin euro para ödediler. Audi Q beş. Bu aracı aldıktan sonra plaka işlemleri için bir muayeneden geçirdiler. Ardından da sigorta işlemini yapmak istediler. Muayenede herhangi bir sorun çıkmadı. Sigortayı yapan kişi aracın hata verdiğini ve bu aracın çalıntı olarak göründüğünü bildiriyor. Polis Ayşe ve Murat çiftinin kapısının önünden gelip aracı alıp götürüyor. Ve bu aracın Fransa'dan çalındığı ortaya çıkıyor. Araç Fransa'daki sahibinden sahte çekle alınmış. Kısa süre sonra Belçika'ya giriş yapmış ve normal şekilde tescil edilmiş. Yani muayenede hiçbir sorun çıkmıyor ve tescil ediliyor. Murat ve Ayşe'nin iddiasına göre aracı satan kişi şüpheli konumunda olmasına rağmen hiçbir şekilde sorgulanmadı ve çiftin yaptığı şikayette kapatıldı. Yani aracı satın aldıkları kişiyle ilgili hiçbir hukuki işlem yapılmadı diyorlar arkadaşlar. Bu konuyu bilen izleyicilerimiz varsa bunun nasıl olduğunu lütfen yorum bölümüne yazsın. Bir araç alıyorsun, muayeneden geçiyor, tescil işlemlerinde sorun çıkmıyor ama sigortasını yaptırmak isterken çalıntı olduğu ortaya çıkıyor, polise bildiriliyor ve polis arabayı alıyor arkadaşlar. Daha sonra Fransa'ya gönderiliyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Nasıl olur? Şimdi bu çiftin yirmi altı bin eurosu gitti arkadaşlar. Enteresan, bir o kadar da düşündürücü. Değerli izleyicilerimiz, size hemen bir hatırlatmada bulunacağım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen videonun altındaki abone ol tuşuna basınız. Ücretsizdir. Yine like atmak ücretsizdir. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Bu da ücretsizdir. Beni sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan. Varsa bir sorununuz ya da bana ulaşmak istiyorsanız beni takip ettikten sonra mesaj bölümünden gönderebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.